Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlere bu güzel modeli göstermek istiyorum. Bakın şöyle ajurlu, haroşalı güzel bir model. Bunun ile yelek yapabilirsiniz, mevsimlik hırkalar, bluzlar yapabilirsiniz, bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Arka tarafı tamamen ters olarak örülüyor. Ön tarafta modelimizi kuruyoruz. Modelimiz 9 ilmek ve katlarından oluşmakta. 9 ilmek model için, 9 ilmek ara için. Bu şekilde modelimizi ayarlıyoruz. Ben bunun için hanımlar orta kalınlıkta bir ip kullandım. 3,5 numara şiş kullandım. Siz öreceğiniz örgünüze göre ipinizi ve şişinizi ayarlayacaksınız. Şimdi ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. Bu iki tane ilmeğim kenar ilmeğim olmuş oluyor. Şimdi ipimi bu tarafa aldım. Ajur doladım. 1 2 3 tane ters ilmek ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. Birinci ilmeği bırakıyorum. İkinci ilmeğimi alıyorum. Şöyle ilmeklerimin yerini değiştirdim. Şimdi burada 1 2 3 3 tane ilmeği birlikte tutuyorum. Şöyle. Tekrar ipimi bu tarafa aldım. 1 2 3. İpimi diğer tarafa aldım. Ajur doladım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 9 tane düz ilmek ördüm. Ajur doladım. Pardon, ipimi önce bu tarafa alıyorum. Ajur doluyorum. 1 2 3 tane ters ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. Tekrar burada birinci ilmeği bırakıyorum. İkinci ilmeğimi şişime aldım. İlmeklerin yerini değiştirdim. Tekrar şöyle 1 2 3. 3 ilmeği birlikte tutuyorum. Tekrar ipimi bu tarafa aldım. 1 2 3 tane ters ilmek ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. Ajur doladım. 2 tane kenar ilmeğimi örüyorum ve sırayı tamamladım. Şimdi örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Diğer ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Örgümüzün arka tarafında daima ters olarak öreceğiz. Dediğim gibi ön tarafta modelimizi kuracağız. Örgümün ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz ilmeğimi ördüm. Bu iki kenar ilmeğim olmuş oluyor. Şimdi buradaki ajur ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bir alt sırada ajur yapmıştım. İpimi bu tarafa alıyorum. Ajur doluyorum. 1, 2 tane ters ilmek ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. Bakın burada düz ilmeğim var. Burada haroşa ilmeğim var. Bir alt sırada ters örmüştüm bunu. Tekrar buradaki düz ilmeğim ile ilmeklerimin yerini değiştiriyorum. Tekrar şöyle bakın 1, 2, 3 ilmeğimi birlikte tutuyorum. İpimi bu tarafa aldım. 1, 2 tane ters ördüm. İpimi diğer tarafa alıyorum. Bakın ajur tarafına geldim. Ajurumu doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Her sırada bu düz ilmeklerimin sayısı ikişer tane artacak. İpimi bu tarafa aldım. Ajur doladım. Bir tane ters ilmek ördüm. İki tane, evet iki tane ters ilmeğimi ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. Buradaki düz ilmeğimi alıyorum ön tarafa. İlmeklerimin yerini değiştirdim. Tekrar 2, 3 ilmeği birlikte tutuyorum. İpimi bu tarafa aldım. 1, 2 tane ters ilmek ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. Ajur doladım. Tekrar kenar ilmeklerimi ördüm ve örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Örgümün ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Tekrar ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Evet. Ajur ilmeğimi de ördüm. İpimi bu tarafa aldım. Ajur doladım.
Bir tane ters ilmek ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. Tekrar buradaki düz ilmeğimi ön tarafa alıyorum. İlmeklerimin yerini değiştirdim. Ve 3 tane ilmeği birlikte tutuyorum. Şöyle. İpimi bu tarafa aldım. Bir tane ters ilmek ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. Ajur doladım. 1 2 3 4 5. Bakın düz olarak örüyorum. 6 7 8 9 10 11 12 13. İpimi bu tarafa aldım. Ajur doladım. Burada bir tane ters ilmeğimi örüyorum. Tekrar diğer tarafa ipimi aldım. Düz ilmeğimle buradaki ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Ve 3 tane ilmeğimi birlikte tutuyorum. Tekrar ipimi bu tarafa aldım. Bir tane ters ilmek ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. Ajur doladım. İlmeklerimi düz olarak ördüm. Sırayı tamamladım. Evet. Şimdi örgümün arka tarafındayım ve bütün ilmeklerimi ters olarak öreceğim. Tekrar örgümün ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi düz olarak örüyorum. Şimdi burada bir tane ajur doluyorum. Burada tek bir tane ters ilmeğim olduğu için ipimi bu tarafa almaya gerek yok. Direkt böyle düz ilmeklerimi ördükten sonra ajurumu doladım. Tekrar düz ilmeğimi ters ilmeğimle yer değiştiriyorum ve ön tarafa aldım. 3 tane ilmeği birlikte tutuyorum. Şimdi burada ters ilmeklerim bitmiş oldu. Tekrar ajur doladım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. 15 tane düz ilmek ördüm. Bakın tekrar buraya geldik. Ajuru doluyorum. Düz ilmekle öndeki ilmeğin yerlerini değiştiriyorum. Ve buradaki 3 tane ilmeği birlikte tutuyorum. Ajur doladım. Kalan ilmeklerimi düz olarak örüyorum.
Şimdi örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım ve diğer ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Kusura bakmayın, biraz rahatsızım. Ondan dolayı sesim ara ara gerçekten değişiyor. Kusura bakmayın. Şimdi ters olarak devam ediyoruz. Evet hanımlar, modeli tamamlamış oldum. Bakın. Şimdi ortaya modeli kurmayı göstereceğim. İlk ilmeği örmeden aldım. Bakın kenardaki iki tane ilmeğimi örmüş oldum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane düz ilmek ördüm. İpimi bu tarafa alıyorum. Ajur doluyorum. 1, 2, 3. Tekrar ipimi diğer tarafa aldım. Bakın 3 tane ters ördüm. Birinci ilmekle ikinci ilmeğin yerlerini değiştiriyorum. Şimdi 3 ilmeği birlikte tutuyorum. İpimi bu tarafa aldım. 1, 2, 3 tane ters ilmek ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. Ajur doladım. Tekrar modeli kurarken daha fazla yapacağınız için mesela modeli kurduktan sonra ajuru dolayıp 9 tane ilmek sayıp düz ilmek tekrar devamında modeli devam edeceksiniz. Şimdi bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 2 tane de kenar ilmeği. Evet. Diğer modelin kurulumunu da gösterdim. Şöyle göstereyim. Bu şekilde bakın. Diğerini de burada kurulumunu gösterdim. Dediğim gibi modeli 9 ilmeği saydıktan sonra diğer modeli kuruyoruz. 9 ilmek düz ördükten sonra diğer modeli kuruyoruz. Bu şekilde sıra tekrarı ile de model devam ediyor. Kenarda bakın bu şekilde oluyor. Umarım beğenmişsinizdir. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.